Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sizler de Kızılcık Şerbeti dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Peki önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Doğa ile Fatih cephesinde neler yaşanacak? Doğa ve Fatih tamamen barışacaklar mı? Sizler de arkadaşlar Doğa ve Fatih barışsın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Diğer videolarımda da bahsettiğim gibi arkadaşlar Kızılcık Şerbeti'nde Doğa ve Fatih önümüzdeki haftalarda mutlaka yakınlaşıyorlar ve dediğim gibi belki de bu yakınlaşmanın sonucunda bir evlilikle taçlanabilir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Fatih karakteri boş kalmayı sevmeyen bir karakter. Görkem'le ayrılığı önümüzdeki bölümlerde aşikar kesin bir şekilde gerçekleşecektir. Çünkü hiçbir şekilde Görkem'le aynı evde duramıyor. Önümüzdeki bölümlerde bu ayrılık gerçekleştiğinde boş kalmayı sevmeyen Fatih hemen Doğa ile evleneceğini ben düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.